Herkese merhabalar. Cumartesi videosuyla karşınızdayım. Bugün özellikle gol kuponu yapacak üyelerimize yardımcı olmaya çalışacağım. Bugün çünkü karşılıklı gol beklediğim maçlar bir hayli fazla. 4 tanesini tabii ki sizlere aktaracağım. Bunlardan ilki Kasımpaşa Beşiktaş maç kodu 499. Karşılıklı gol ve 2.5 gol üstü değerlendirilebilir. Beşiktaş'ın özellikle geçen hafta Bursa maçında Quaresma yokken ofansta çok zorlandığını gözlemledik. Olcay çok o yükü taşıyamadı fakat Olcay çıkıp tabii ki Tolga'nın girmesinden sonra işler değişti. Beşiktaş maçı kazandı. Beşiktaş gene skor üretecektir fakat savunmada Marcelo cezalı, onun yokluğu bir handikap bence. Kasımpaşa kupada kaybetti farklı ama kupada zaten yedek oyuncularla oynamışlardı. Bence bu maçta goller tercih edilebilir. Goller kuponlarda yer bulabilir. Bir diğer golleri beklediğim maç 497 Atletico Madrid Las Palmas, karşılıklı gol oranı 1.85. Çok yüksek bir oran bence. Atletico Madrid bir tükenmişlik sendromuna girdi. Çok enteresan, hiçbir şekilde anlam veremediğim takım savunması gitti. Bambaşka bir savunma geldi. Zaten Diego Simeone'nin ben var olduğu kulübe Inter'e gideceğini düşünüyorum. Futbolcularda da bir sıkıntı var. Yani 1.10'dan tabii ki Atletico Madrid favori ama ben 1.10 çok çok düşük bir oran. Las Palmas ligin renkli takımından ve Real Madrid biliyorsunuz 2-2 berabere kalmıştı. Benim tercihim 1.85'ten yüksek orandan karşılıklı gol var olacak. Üçüncü tercihim ise 496 Werder Bremen Köln, aynı şekilde karşılıklı gol bekliyorum. Oranı 1.40 ve günün son karşılıklı gol ve 2.5 gol üstü tercihim ise 267 Twente AZ Alkmaar maçı. AZ Alkmaar Feyenoord'a farklı kaybetmişti ama pozisyonlar bulan bir Alkmaar vardı. Orada şanssızlıkları Feyenoord Fenerbahçe mağlubiyetinden sonra gelip çok hırslı oynamıştı ve istekli oynamıştı. Twente de Ajax'ı yendi 1-0 ama çok daha farklı bir skor olabilirdi. Çok kaçan pozisyonlar vardı. Son maçım Twente Alkmaar üst. Bugün bence gollü maçlar kuponlarda yer bulabilir. Hatta son tercihte genelde 4 tercih paylaşıyoruz ama Juventus Roma'da karşılıklı gol var olarak değerlendirilebilir diyelim ve son karar değerli üyelerimizin diyelim. Herkese bol şans. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.